Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde 4. maçını Ajax deplasmanında çıkıyor. Önce Liverpool, ardından Bodo'ya karşı aldığımız galibiyetlerle beraber kötü başladığımız lig aşamasında 14. sıraya kadar tırmanırken rakibimiz ise 3'te 0 yaparak lig aşamasında sonuncu sırada. Önce Ajax'ı tanıyalım, ardından oynadıkları maçlarda neler yaptıklarını, neden kaybettiklerini analiz ederek Galatasaray'ın bu karşılaşmadan 3 puanla dönebilmesi için neler yapması gerektiğini detaylandıralım. İlk defa videomuza denk geliyorsanız abone olmaya, ön analiz videosu gördüysem tıklarım kardeşim diyenleri de beğenmeye davet ederek anlatmaya başlıyorum. Ajax dediğimizde aklımıza ilk olarak ne geliyor? Sistem takımı ve oyuncu fabrikası diyebilirsiniz. Aslında tam anlamıyla da haksız değilsiniz. Çünkü hala her transfer döneminde parlattığı oyuncuları yüksek bedellerle 5 büyük lige gönderiyorlar. Bunun son örneği de Jorrel Hato. Ajax altyapısından çıkan 19 yaşındaki Hollandalı bu yaz 44 milyon euroya Chelsea'ye transfer yaptı. Ayrıca 23 yaşındaki yine altyapı ürünü olan Brian Brobbey de 20 milyon euro bedelle Sunderland'in yolunu tuttu. Yani evet, Ajax hala oyuncu fabrikası ancak bizlerin hatırladığı geçmişteki o sistem takımından bugün oldukça uzak durumdalar. Peki ne oldu da Ajax bu hale geldi? Aslında bunun başlangıcı 2022 diyebiliriz. Ajax'ın 10 senelik futbol direktörü Mark Overmars'ın skandala karışmasıyla kulüpten ayrılması ve harika uyum yakaladığı 3 sene üst üste kazanılan şampiyonlukta takımın başında olan Erik ten Hag'ın Manchester'a geçmesi hem uzun vadeli stratejik vizyon hem de sahadaki taktiksel yönetim açısından güç boşluğu yarattı. Bu 3 senede değişen 7 teknik direktörü düşündüğümüzde aslında ne demek istediğimi anlayabilirsiniz. Geçen sezonda Türkiye'den tanıdığımız Farioli'nin şampiyonluğu son 2 haftada kaybetmesinin ardından istifa etti. Boşalan koltuğa da 2018'den 2023'e kadar Ajax'ın farklı yaş kategorilerinde hocalık yapan en son Arne Slot'un ekibinde bulunan Heitinga takımın başına getirildi. Heitinga'nın temel felsefesi aslında Ajax geleneğiyle uyumlu. Akıcı pozisyonel rotasyonlara dayalı ve topa sahip olmaya odaklı olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bu yaklaşımı sezonun ilk 3 ayında ne kadar sahaya yansıtabildiler? Gelin birlikte bakalım. Ajax sahaya genellikle 4-2-3-1 şeklinde çıkıyor ancak bazı maçlarda 4-3-3 formasyonunu da tercih edebiliyorlar. Heitinga'nın modern ve akıcı prensiplere sahip olmalıyız şeklindeki ifadesi aslında dinamik bir yapıyı ön plana çıkarıyor. Bu yapıyı maç içinde 3-4-2-1, oyun kurarken 3-1-4-1, yerleştiklerinde 3-2-5, prese çıkarken 4-3-3, geriye çekildiklerinde ise 4-5-1 gibi formasyonları görebiliyoruz. Sahadaki pozisyonel değişimlerin amacı rakibi sürekli olarak karar vermeye zorlamak, bu sayede rakip savunmayı manipüle ederek sahanın her bölgesinde kurdukları üçgenler sayesinde sayısal üstünlüğü yakalayarak topu en etkili şekilde hücum bölgesine taşımak için tasarlanmış. Ajax'ın kağıt üzerindeki bu harika planını sahaya Yansıtabilmesi için de oyuncu grubunun yüksek taktiksel zekaya sahip olması ve birbirleriyle uyumlu olması gerekiyor. Ancak değişen hoca, transferlerin uyum süreci, sezona iyi girememek gibi nedenler dolayısıyla bu karmaşık sistemi tam manasıyla sahaya yansıtamıyor diyebiliriz. Oyun kurulumundan başlayalım. İki bek oyuncusu çizgiye basarken stoperler de ceza sahasının yanlarına doğru genişliyor. Merkezdeki isimlerden biri stoperlerin önüne gelerek üçgen oluşturmayı hedefliyorlar. Eğer olur da rakip şiddetli pres yapmaya karar verirse pivot oyuncusu stoperlerin arasına veya yanına yerleşerek üçlü bir savunma hattını oluşturuyor. Bu sefer de merkezde oluşan boşluğa orta sahadan biri genellikle Glock oluyor. Derine gelerek yeni bir pas opsiyonu oluşturarak rakibin ilk pres hattına karşı sayısal üstünlük yaratarak topun güvenli bir şekilde dolaşımı sağlanıyor. Burada dikkatimi çeken iki nokta var. Birincisi beklerin kullanımı. Rakibin pres stratejisine bağlı olarak ya çizgide genişlik sağlıyorlar ya da merkeze yaklaşarak orta sahada ekstra bir pas opsiyonu oluşturuyorlar. Buradaki tek amaç bekleri oyun kurulumuna katmak değil, aynı zamanda kanat oyuncularını çizgide rakip bekte birebir kalmasını sağlamak. Özellikle daha teknik olan aslında stoper ama son maçlarda sol bek oynayan Bas'ı merkezleştirmeye ve birebir de oldukça etkili olan Mika Godts'u hücumda kullanmayı istiyorlar diyebiliriz. İkincisi ise savunmanın sağında görevli olan Itakura'nın rolü. Topu aldığında rakip presi delebilecek şekilde hem terse diagonal hem de merkezdeki isimlere dikey paslar atarak savunmadan çıkışlarda ilk onu arıyorlar. Kısa pasla çıkamadıklarında ise yüksek toplarda etkili olan Wout Weghorst'a uzun top kullanmaktan da çekinmiyorlar. Bu uzun top atıldığı anda kanat oyuncuları ve onlara dahil olan merkez oyuncusu Weghorst'un etrafında bir üçgen oluşturarak ikinci topu kazanıp direkt hücuma geçmeyi hedefliyorlar. Buradan Galatasaray'ın ilk yapması gerekene geçersek yönlendirmeli pres ve şiddetli baskı bizleri karşılıyor. Zaten bizim en iyi yaptığımız şey ön alan baskısı. Onların da en büyük zaaflarından birisi geriden oyun kurma yapısı. Bu yapıyı İskambil Kulesi'ne benzetebiliriz. Tamamlandığında harika gözükür ama tamamlanması için de beceri gerekir. Ajax'ın savunmasındaki isimler de orta sahanın en yetenekli ismi Taylor'ın geçen maçta kırmızı kart yemesiyle birlikte cezalı duruma düşmesinden dolayı merkezdeki pivotları da bu beceriye tam sahip diyemeyiz. Nasıl baskı yapmalıyız'a geçmeden önce benim beklediğim 11'de kalede Uğurcan, stoperde Davinson Abdülkerim ikilisi, solda Jakob, sağda Singo, merkezde Lemina Torreira ikilisi, önlerinde Yunus, sağda Sane, solda Barış, ileri uçta ise Osimhen var. İlkay'ın sakatlığı ve Singo'nun yetişeceğini düşünerek Bodo maçında iyi işleyen takımı Okan Hoca birkaç dokunuşla tekrar sahaya süreceğini düşünüyoruz. Tabii ki biz bu videoyu neredeyse bir hafta önceden hazırlıyoruz. Olası sakatlıklar veya başka durumları hesaba katamıyoruz. Bunu da ekleyelim. Yeniden tahtaya dönersek Ajax oyun kurarken baskıyı Itakura'dan diğer stopere doğru yönlendirmek ve merkeze devrilen Glock'a atılacak pas kanallarını kapatmak ilk hedefimiz olmalı. Bu onları ya istediğimiz alana yani kenarlara ya da merkezde topla ilişkisi olan kötü oyunculara yönlendirmiş olacak. Hem Bodo hem Liverpool maçında yaptığımız gibi taç çizgisini ekstra bir savunmacı gibi kullanarak onları top kayıplarına zorlamalıyız. Buradaki kritik nokta ise aynı Bodo maçında olduğu gibi eşleşmeleri doğru yapmalıyız. Barış Alper ve Osimhen gibi fiziksel olarak oyuna ağırlığını koyabilen isimleri stoperlere, ofansif orta saha oynayan oyuncumuzu ise sol bekle eşleştirmeliyiz. Bu sayede oyunu hem istediğimiz bölgeye yönlendirirken hem de savunma katkısı ve pres gücü bakımından zayıf olan Sané'yi de bekle eşleşmesini engellemiş oluruz. Oyunu tersten kurgulamayı planladıklarında ise basit bir kayma ile aynı şablonu tersten uygulayarak hem 7 adamla baskıya çıkmış hem de baskıda kendi dezavantajlarımızı kapatmış oluruz. Hadi gelin birkaç sekansta anlattıklarımıza bakalım. Ajax geriden oyun kurmaya çalışıyor. Stoperlerin önüne gelen pivotla beraber üçgen oluşturulmuş. Sağ bek merkeze gelmiş, sol bek de çizgiye basmış durumda. Top stoperden merkeze gelecek. Karşılarında şiddetli bir baskı olmamasına rağmen topla biraz fazla oyalanınca arkadan gelen oyuncu topu çalacak ve Ajax kalesinde tehlike yaşayacak. Bu sefer oyunu sağdan kuruyorlar. Merkezdeki pivot bek stoper arasına yerleşmiş. Bu sırada takımın 3 numaralı sağ beki burada. Bu da 11 numaralı kanat oyuncusu Götze. Topu alan kanat oyuncusu önünde savunma arkasına sarkan bekinin önüne bırakacak. Devamında Ajax golü atacak. Başka bir maçtan örneğe bakalım. Merkezde oynayan pivot değişmiş. Yine stoperlerin önünde ve üçgeni oluşturmuş. Kaleciye kadar yapılan presi görüyoruz. Top sağ stopere gelecek ve merkez oyuncusu çok doğru bir koşuyla topu alacak ama ilk dokunuşu iyi olmayınca baskıya gelen oyuncuya topu kaybedecek. Peki Şampiyonlar Ligi'nde işler nasıl gitmiş? Marsilya maçı Ajax geriden oyun kuruyor. Marsilya'da biraz önce anlattığımıza benzer bir baskı şeması kurgulamış. Sol kanatta başlayan Paşa sol stoperle, sağ kanatta görevli Greenwood merkezdekiyle eşleşmiş, 7 oyuncuyla şiddetli pres yapıyorlar. Sağ stoper merkezdeki Klaasen'e oynayacak. Aslında savunmanın ileriye çıkmadığından dolayı buradaki oyuncu boş olsa da anlattığımız gibi topla ilişkiler iyi olmayınca Marsilya baskıda topu kazanacak ve golü atacak. Chelsea maçında da benzer bir senaryo. Sol stoperin kötü pasını rakibe kaptırmamak için mücadele ederken Taylor kırmızı kart görecek. Örnekleri arttırabiliriz ama gerekli olduğunu düşünmüyorum. Tahtaya geri dönelim ve oyunun ikinci fazına bakalım. Ajax topu ikinci bölgeye taşıdığında takım dinamik olarak 3-2-5 şekline bürünüyor. Normalde alışmış olduğumuz beklerin beşli hücum bloğunu oluşturduğu bir dizayn değil. Genellikle bir bekin stoperlerin yanına yerleşerek oluşturduğu hatla beraber ya iki pivot ya da bir bekin merkezleşerek ikili bloğu oluşturmayı deniyorlar. Beşli hücum hattında genişliği kanat oyuncuları çizgiye basarak sağlıyor.
rakip bekleri de üzerlerine çekerek half space'lere yerleşen orta sahalar için hareket alanı açmayı planlıyorlar. Derinliği yaratması istenen oyuncu Weghorst ama bunu savunma arkası koşularından çok rakip stoperi sırtına alıp derine çekerek yapıyor. Onun boşalttığı alana ise merkez ve kanat oyuncuları hücum ediyor. Özellikle oyunun bu aşamasında öne çıkan isim Oscar Gloukh. Sürekli orta saha ve savunma blokları arasında gezinerek kendisine yaklaşan kanat oyuncuları ve pivotla pas üçgenleri oluşturup rakip bloğu delmeye çalışıyor. Aslında bu onların bir bakıma hücumdaki zaafları çünkü Gloukh'a çok bağımlılar. Eğer onu zaman zaman Torreira, zaman zaman Lemina ile markaj altına alarak top almasını engellersek en ihtiyaç duydukları bağlantıyı bozabiliriz diye düşünüyorum. İkinci yaptıkları şey ise kanat ortaları. Ellerinde Weghorst gibi bir forvet olunca özellikle kanat bindirmeleri üzerinden sık sık orta yapmayı deneyebiliyorlar. Bunda da biraz önce anlattığımız gibi oyuncu takibinde uyumamak onların zaten kısıtlı olan hücum setlerini de engellememizi sağlayacaktır. Ajax'ın hücum yapısı aynı zamanda onların en büyük savunma zafiyetinin de temelini oluşturuyor diyebiliriz. Modern futbolda 3-2-5 yapısı topa sahipken sahayı maksimum düzeyde kullanmak için etkili bir yapı. Ancak bu yapının en büyük riski de top kaybı anında takımın sahaya ne kadar genişlemiş ve yayıldığına bağlı oluyor. Ajax'ın orta sahasındaki oyuncu profilleri savunma sezgisi yüksek isimler değil. Üstüne bir de beklerden birisini sürekli hücumda kullandıklarını düşünürsek topu kaybettikleri anda da Ajax'ın üçlü savunma bloğu geniş alanlarda yakalanıyor. Osimhen zaten bu işlerin uzmanı, Barış'ın da geniş alanlarda neler yapabildiğini düşünürsek onlara eklenen Yunus ve son Bodo maçında çok iyi gözüken Sané'nin kullanabileceği boşluklar anlamına geliyor. Peki Ajax rakibi nasıl karşılıyor? Teoride rakibi boğan ön alan baskı planları var. Bunu da forvet başlatıyor. Stoperlere doğru yaptığı baskıyla pas yönünü belirliyor. Kanat oyuncuları da ona katılarak ön üçlüyü oluşturuyor. Merkezdeki isimlerle de ikinci hat dizayn ediliyor. Pres sırasında savunma hattı da ön alana çıkarak hatlar arasındaki mesafeyi minimumda tutmayı hedefliyorlar. Teoride bu organize ve modern plan saha içinde tam bir kaosa dönüşüyor. Sebebi ise koordinasyon eksikliği ve Heitinga'nın adam adama markaj isteği. Koordinasyon eksikliğini şu şekilde açıklayabiliriz. Bir oyuncu pres koşusu başlattığında diğer oyuncular pozisyonlarını onu desteklemek için ayarlamıyor. Sonucunda basit bir duvar pası veya verkaçlar baskı hattının aşılmasını, önde kurulan savunma hattının arkasında da büyük boşluklar bulunmasını sağlıyor. Bununla beraber baskıda uyguladıkları adam adama markaj sistemi presin gerektirdiği kompaktlıkta ters şekilde uygulanıyor. Nasıl yani derseniz, pres dediğimiz şey dar alanda hatlar arası mesafenin olabildiğince kısa olduğu blok halinde yapılırsa başarılı olur. Ancak Ajax'ın adam markaj sistemi her oyuncunun sahanın neresine giderse gitsin rakibini takip etmesini istiyor. Bu da ortaya net bir plan çıkarıyor. Beklerimiz ve kanat oyuncularımız da Genişleyerek Ajax'ın bloklar arası mesafelerini açmalı ve stoperleriyle eşleşen oyuncularımızdan birinin derine gelerek Ajax stoperini savunma hattından koparıp Osimhen'i birebir bırakarak fiziksel üstünlüğü kullanabileceği alanları açmalıyız. Aynı zamanda Barış ve Yunus gibi isimler Osimhen'e oynanılacak toplarda savunma arkasında koşularıyla etkili olmamızı sağlayabilir. Bunun en güzel örneği de Marsilya Ajax maçından verebiliriz. Ajax çok adamlı önde baskıya çıkmış ve bu baskı tamamen birebir eşleşmeler şeklinde kurgulanmış. Marsilya'da ise solda sol bek Emerson, sağda Greenwood'la beraber genişlemiş, forvet arkası oynayan Bilal Nadir sol stoperle, Aubameyang sağ stoperle eşleşmiş. Ancak dikkat çekici detay, sol kanat oyuncusu Igor Paixão merkeze deplase olarak Ajax'ın orta sahasının peşine takmış ve onu stoperlerin önünden koparmış. Marsilya stoperinden Aubameyang'a gelen topla beraber sözde önde baskı yapan Ajax gibi gözüküyor olsa da tek pasla tam 5 oyuncu oyundan düşmüş ve biraz önce merkezdeki pivotla eşleşen Igor Paixão çoktan koşuya başlamış ve bek stoper arasına sızmış. Sonucunda ise 3 pasla gol atan Marsilya olacak. Yani basit kaymalarla Ajax'ın hatlar arası mesafelerini açmak geriden oyun kurarken birinci planımız olmalı. Bu sayede merkezleşebilen Sané ve Yunus'un yerleşimi Osimhen ve Barış'ı savunma arkasına kaçırmamızı sağlayabilir. Ayrıca savunma hattını bu kadar önde kurgulayan Ajax'a karşı Şampiyonlar Ligi'nin en çok uzun top kullanan takımı Galatasaray'ın uzun toplarda da etkili olabileceğini düşünüyorum. Kendi yarı sahalarına çekildiklerinde ise 4-1-4-1 şeklinde orta blokta karşılamayı tercih ediyorlar. Bu formasyonun temel amacı merkezi kapatmak, rakibin hatlar arasına sızmasını engelleyerek oyunu kanatlara yönlendirmek. Buradaki en büyük zafiyetleri ise bence oyuncu profillerinden kaynaklanıyor. Çünkü merkezdeki isimler savunmacı diyemeyeceğimiz oyunculardan oluşması zaten ilk hattı geçirebilir kılıyor. Bir de buna kendi sahalarına çekildiklerinde savunma hattını öne çıkarma istekleri stoperlerin pozisyonel farkındalık eksikliğiyle birleşince bloklar arası kopmalar ve doğal olarak da boşluklara sebep oluyor. Bu yüzden maç boyunca oyun kurarken de hücum ederken de ilk yapmamız gereken hareketliliğimizle onları manipüle etmek olmalı. Sonuç olarak güncel form durumu, mevcut kadro kalitesini düşündüğümüzde Hollanda'ya mutlak favori gidiyoruz. Ancak ne olursa olsun son iki maçta sahaya yansıttığımız taktik ve disiplinli oyunu yeniden göstermeliyiz çünkü burası Şampiyonlar Ligi. Bundan bir ay önce Ajax'ın hocasına sorsak eminim ki hedef maçlarımızdan birisi Galatasaray derdi. Bu yüzden de lig aşamasındaki ilk 24 hedefimizi daha da yukarıya çıkarabilmek için kazanmamız gereken bir maç bizleri bekliyor. Bir yandan da son iki haftada bütün temsilcilerimizin kazanmasıyla iyice yükselttiğimiz ülke puanında da tırmanmaya devam edelim. Galatasaray'a sonsuz başarılar dilerken sizler de yorumlara nasıl oynamalıyız, nasıl bir 11 ile çıkmalıyız yazın, beraber tartışalım. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.